Kayı boyu Oğuz Kağan destanına göre Oğuzların 24 boyundan biridir. Oğuzların Bozok kolundan bir boydur. Osmanlı Hanedanı bu boydan gelmiştir. Sembolleri şahinlerin en büyüğü olan Akdoğan'dır. Kayı kelime anlamı olarak güç, kuvvet ve kudret sahibi demektir. Kayı boyunun tamgası iki ok ve bir yaydan oluşur. Babası Gün Han ve dedesi Oğuz Han olan Kayı Han bu boyun ilk atasıdır. Kayı boyunun beyi Süleyman Şah'ın ölümünden sonra Kayıların başına Ertuğrul Gazi geçmektedir. Osmanlı Hanedanlığı'nın kurucusu Osman Bey ise Ertuğrul Gazi'nin oğludur. Anadolu'ya gelen boylardan biri olmakla beraber önceleri Ahlat bölgesine yerleşmişlerdir. Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Alaeddin Keykubad bu sırada göçebe hayatı yaşayan kayılara Viranşehir, Halep ve Karacadağ yöresini vermiştir. Ertuğrul ve Dündar Bey Söğüt ve Domaniç yörelerine yerleşmişlerdir. Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i yaylak olarak kullanmışlardır. Sultan II. Murat soyunun bu boya mensubiyetini göstermek için sikkelerine Kayı boyuna ait iki ok ve bir yaydan müteşekkil tamgayı koydurmuştur. Sonraki padişahların bastırdıkları sikkelerde görülmeyen kayı damgasının Kanuni'ye kadar çeşitli eşya ve silahlar üzerine konulmasına devam edilmiştir. Ek bilgi olarak Hüsamettin Çoban bugün Kastamonu civarında Çobanoğulları Beyliği'ni kurmuştur ve bu beylik ilk kayı beyliği olarak bilinmektedir. Kayı boyuna mensup Karakeçili göçebe oymağı eski zamanlardan beri her yıl Söğüt'teki Ertuğrul Gazi Türbesi'ni ziyaret etmekte ve bununla ilgili şenlikler yapmaktaydı. Sultan II. Abdülhamit Han bu ziyaret ve şenliklere resmi bir hüviyet kazandırdı. Kendi oymağı saydığı Karakeçili gençlerinden Ertuğrul Alayı'nı teşkil ettirdi. Bu oymak mensuplarını ziyarete gelen Alman İmparatoruna akrabalarım diyerek takdim etti. Bugün Kayı boyu mensupları genellikle Eskişehir, Mihalıççık, Orhaneli, Isparta, Burdur, Fethiye, Muğla, Aydın ve Ödemiş civarındaki köylerde yerleşmişlerdir.